Fatih Ürek'le devam ediyoruz. Önceki gün haciz şoku yaşamış Fatih Ürek. O da ona da icra gelmiş.
Fatih Ürek'le alakalı bir şey, e, bir senet e, sanırım. Onun durumu biraz daha normal. Hani kandırılmış.
Bir de o e, yazıcı ailesiyle çok yakındı. Her gün beraberlerdi. Her gün Instagram'a fotoğraf koyuyorlardı. Onlardan bir ev alıyor. Sonrasında onlardan geliyor icra ve aralarının şu an çok bozuk olduğu biliniyor zaten.
Hangi yazıcı ya?
E, yazıcı ailesi.
Allah Allah.
Evet. Hep beraber bir e, avukatın açıklaması var değil mi? Fatih Ürek'in e, avukatın açıklaması var. Onu bir dinleyelim bakalım ne diyor?
Evet, Kayan yazı.
Sayın Fatih Ürek'in imzaladığı senetten dolayı icra takibi başlatmadan önce senette yazılı olan kendisinin de devlete adresim diye beyan ettiği resmi adresine banka ve noter kanalıyla ihtarname gönderilmiştir. Borcun ödenmeme üzerine Fatih Ürek hakkında icra takibi başlatılmış ve işlemler yapılmıştır. Sayın Fatih Ürek devletten yaşadığı gerçek adresi sakladığı için icra dairesi tarafından kendisine ulaşılamamış. Bu yüzden mahkeme kararı alınarak işlemler yapılmıştır. Gerçek dışı açıklamalar için gerekli suç duyuruları tarafımızca yapılacaktır. Kamuoyuna saygı ile duyurulur.
Hmm. Ne diyorsun bu açıklamaya?
E, tabii şimdi bu...
2018 yılında iş insanı Hayri Yazıcı'nın firmasından Bodrum'da bir ev alıyor. Çok da e, güzel bir villa alıyor.
Hı hı. Evet.
Çok da pahalı. E, ve sonrasında borcunu ödemediği için Hayri Yazıcı tarafından haciz gönderiliyor.
Yani bu
Bahar Şer, Hayri Yazıcı'nın kızı da Bahar Şer'le çok yakın arkadaşlardı. Fatih Ürek'le Bahar Şer'i herkes bilir. E, kanka gibiydi ya. Yani böyle her dakika birlikte geziyorlardı anladın mı? Ne oldu da bu oldu.
bilmiyorum ne oldu ama bu herkesin başına evet herkesin başına gelebilecek bir şey.
Yani bir telefon açıp öde borcunu diyebilirdi.
Demek ki e, adres değişikliği falan bunlara kötü niyet gibi geldi.
Peki. Daha fazla videoya ulaşmak için
Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.